Evet. Eziyet. Yahya kardeş, eziyet nasıl olur?
Eziyet.
Yani bir kimseye nasıl eziyet verebiliriz?
Dille verebilirsin, sözle verebilirsin.
Malına zarar verirsin.
Malıyla zarar verir, her şekilde verebilirsin.
Evet.
Eziyet. El mu'zikatu azab.
Evet. Eziyet vermek. Başka İbrahim?
Hocam, evet.
Arkadaş diyor ki Sözüyle eziyet verirsin.
Evet.
Fiilinle eziyet verirsin.
Eziyet verene destek olarak da eziyet vermiş olur hocam.
O da güzel.
Değil mi hocam?
Zalim olan kimseye destek vermek de zulümdür.
İftira atmakla.
Haksızlıktır. Evet. Nasıl dedin?
Bir şey,
İftira atması da bir eziyet.
O da eziyettir.
Değil mi?
Buyurun.
Bir şeye ihtiyacı var da yardımcı olmamak, o da bir eziyettir. Yani elimde imkan var, yapabilirsin ama yapmıyorsun. O da ona bir eziyettir.
E, dolaylı olarak.
Hepsi ayrı bir
Ha.
O ölü için Ama orada zorunluluk yok.
Direkt değil. Onda, burada şimdi Burada haksız yere eziyet veriyorsun.
Orada zorunluluk yok, mecbur değil de.
Haksız yere eziyet veriyorsun. Yusuf kardeş, şeyi cezalandırma. Aslında eziyettir ama aslında e, görünüşe göre belki de eziyet diyebilirsin ama Allah bunu eziyet saymıyor. O terbiye edilmelidir. İnsanlara eziyet verdiğinden dolayı, Allah'ın emirlerini çiğnediğinden dolayı, kötü örnek olduğundan dolayı. Evet. Bu zamanda eziyet edenler çoktur.
Ha.
Mesela arabasının borusuyla, mesela yani, televizyonuyla, çağırıp bağırmasıyla, penceresini komşuların efendime söyleyeyim evinin içine bakmak için açması.
Ya arabanın yanına geçip de çizmesi de var. Bu da eziyet değil mi?
O da eziyettir. Evet. Konumuz demek ki eziyet vermek haramdır. Eziyet vermek haramdır. Hiç eziyet gördün mü? Eziyet edildin mi?
Ben?
Sen evet. Ettin mi, edildin mi?
Eziyet ettim sayılmaz da ama edildim olabilir yani.
Ezdiler yani.
Evet.
Eziyet gördün.
Evet.
Hmm. Peki insana eziyet vermek haramdır. Peki hayvana eziyet vermek?
Ha.
O da haramdır. Bir kedi yüzünden bir kadın cehennemlik oluyor.
Cehennem.
Bir köpek yüzünden iyilik yaptığından dolayı Bir insanda nedir?
Cennet. Cennet.
Cennetlik oluyor. Cennetlik oluyor. Evet, bakalım. Buyur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Müslümanlara eziyet etmenin yasak olduğu. Mümin erkeklere
Şimdi burada demek ki Müslümanlar diyor. Kafirlere demek ki eziyet vermek caiz mi yani?
Değil.
Değildir aslında hocam. Yani eğer haksız yere
Haksız yere. Aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam ve rahmetullahi.
Haksız yere kafir olan kimselere eziyet vermek
Haram.
o da caiz değildir. O da caiz değildir. Evet.
mümin erkeklere ve mümin kadınlara işlemedikleri bir şeyden dolayı eziyet edenler şüphesiz bir iftira ve apaçık bir günah işlem yüklenmişlerdir.
Evet.
Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhüme'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman dilinden ve elinden diğer Müslümanların selamette olduğu, zarar görmediği kimsedir. Esas muhacir de Allah'ın yasakladığı şeyleri terk edendir.
Yani peki e, Yılmaz kardeş, bana e, Müslüman olan kimseyi tarif et. Kimdir?
Müslüman öncelikle yani Allah'a iman eden ve emirlerini, yasaklarını koruyan bir kimsedir.
Ama burada farklıdır. Burada farklıdır. Bize denildiği zaman bize e, İslam'a, Kur'an'a, Allah'a, Peygamber'e iman eden kimseyi tanıtın dedikleri zaman başka. Burada nedir? Başka. Burada Müslüman kimdir?
Elinden ve dilinden
Evet, e, ne eliyle ne diliyle
Elinden
kimseye eziyet etmez.
insanlara netmeyen,
Kimseye zarar verme.
Zarar vermeyen.
zarar verme.
zarar vermeyen, eziyet vermeyen kimsedir. Farklıdır burada. Evet.
Yine Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhüme'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Rivayet, rivayet.
Rivayet edildiğine göre
Kim rivayet, kim rivayet edildiğine göre.
Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhüme'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Hı-hı.
Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konulmasını konulmayı istiyorsa, ölüm kendisine geldiğinde Allah'a ve ahiret gününe iman üzere olsun.
Yani imanından ayrılmasın, ayrılmasın. İman etmeye devam etsin. Kulluk yapmaya devam etsin. Yani devamlı imanını korusun. Ta ki eceli nedene kadar?
Gelene kadar.
Eceli gelene kadar.
Ne kadar?
İmanını korumalıdır. İmanını güçlendirmelidir. İmandan ayrılmamalıdır. İman eden kimselerle beraber olmalıdır.
Yani imanı gidebilir. Yani her, her an tehlikede.
İma evet. Onun için imanı güçlendirici e, devamlı işler yapmak lazımdır. İmanı güçlendirici sözler söylemek lazım. İmanı güçlendirici, iman eden kimselerle buluşup görüşmek lazımdır. Evet.